Bu adada, güzel adada hep eğlence var.
Mike Lu Og.
Yüksek ağaçlar göğe uzanırlar, sınırları yoktur bu adanın. Müzik hiç susmaz, eğlence durmaz, sınırları yoktur bu adanın.
Bak postacı geliyor.
Büyük gün geldi nihayet. Medeni dünyayla temasa geçme vakti.
Ah.
Affedersin, seni görmedim. Zaten nasıl görebilirdim? Sen kapının dışında, bense içerideydim. Hey, sen bu vakitte neden yatağında değilsin?
Derin deniz aletleri üzerinde son denememi yapmak için erken kalktım.
Tamam, görüşürüz. Ben rıhtıma gidiyorum.
Peki ya sen bu saatte neden yatağında değilsin?
Şaka mı ediyorsun? Bugün adanın postasına kavuşma günü, dünyanın geri kalanıyla kaynaşma vakti.
Aa.
Bu koca dünyadaki en iyi iki arkadaşım olan Melissa ve Max'ten mektup bekliyorum. Yani sen ve Lou iyisiniz filan ama bu çocuklar ben aç kalmayayım diye erzaklarını bile benimle paylaşırdı. Bana her zaman çok destek oldular. Hatta baş öğretmen beni sınıfın en yaramazı ilan ettiğinde bile.
Posta uçağının gelişi saat dört civarı.
Doğru.
Yani daha on saat var.
Gidip radarı çalıştıralım. Havada rüzgar var mı ona da bakalım.
Bu tacın yaratılması sonucunda ben Prenses Lou, yetenekli kraliyet mensubu. Onu kırmadan hemen bana ver bakalım. Çayır Çimen Adası'nın çok sevilen idarecisi. Bütün dünyanın prensesi unvanını kabul ediyorum. Lancelot, bu iş çok ciddi. Sence her gün taç giysem mi? Belki ayda bir ama bugün özel bir gün. Biz burada konuşurken dış dünyanın emperyalist temsilcisi güzel adamızı istila etmek üzere yola çıkmış, hızla yaklaşıyor. Postacı. Bu adayı her kim istiyorsa benimle yüzleşmesi gerekiyor. Evet Lancelot, benimle misin? Geleceğimiz için sonuna kadar savaşmalıyız.
Merhaba Lo.
Giriş yasak, gidin buradan.
Seni kim görevlendirdi?
Bu rıhtım kraliyet rıhtım ve yasaklama dairesi tarafından yasaklanmıştır. Burası güvenli değil.
Ee, ben ayrıldığım sırada güvenliydi.
Olabilir, artık kullanımdan kaldırıldı.
Ne rüzgar, ne yağmur, ne de saçmalayan bir prenses postacının bu odaya posta bırakmasına engel olamayacak.
Hmm, bu iş düşündüğümden de zor olacak. Gördün mü? Bu sence neye benziyor?
Jöleli şeker yapıştırılmış kırık bir saksıya benziyor.
O bir taç, benim tacım. İkimizin arasındaki en büyük fark da bu zaten.
Ya, demek farkımız bu ha?
Bu tacın görüntüsü adayı istila etmek isteyen kişiyi bir anda jöleye çevirir.
O sadece posta getiriyor. Gittiğinin farkına bile varmazsın.
Elbette senin için de aynen öyle demişlerdi. Peki senin krallık emrine karşı çıkmaktaki özür ne?
Bir çeşit dalgıç aleti üzerinde çalışıyorum.
Bakın, posta uçağı gelmek üzere.
Ee, yaklaşık dokuz saat iki dakika sonra.
Tamam, çok dakika sonra. Ama ne kadar uzun sürerse sürsün ben burada kalıp bekleyeceğim.
Hayır!
Hayır. Bu iş düşündüğümden çok daha zor olacak.
Peşimi bırak.
Rıhtımımdan git. Hayır. Oh, tacım. Kraliyet otoritesini temsil eden sembolü kaybettirdiniz. Onu istiyorum. Bu adayı kaybedersem nedeni siz olacaksınız.
Tam bu noktada suyun derinliği dört metre yirmi yedi santimetre ve otuz dokuz milimetreden daha az. Yani buraya dalabilirsin.
Saçım mı ıslansın ha? Tahmin yürüt.
Buradan toz olabilirsin.
Og, saçımın ıslanmasını istemezsin. Değil mi?
Aa, evet. Benim bir dalgıç cihazım var.
Bu çocuğa hayranım.
Evet, işte burada.
Ah, sana çok ama çok teşekkür ederim.
Aa, hadi şunu tak bakalım.
Ben mi? Ciddi olamazsın. Prensesler başlarına taç giyerler. Cam fanus değil. Sen tak bakalım.
Aa, benim cihazı çalıştırmam gerekiyor.
Harika, çok güzel. O zaman sıradaki Lancelot.
Ama o kara kaplumbağası.
Doğru ama bunun ne önemi var?
Eğer bir sorun çıkarsa ipi üç kere çek. Ve sakın şu tarafa doğru uzaklaşma.
O tarafta ne var?
Kıtalar arası çukur. Tam beş bin metrelik bir yarık.
Bak, Marjorie'nin mutfağındaki en üst raftan yere düşse umrumda bile olmaz. Karayı bir daha görmek istiyorsan prensese tacını geri getir.
Söyleyin bakalım, şeref konuğumuz hala gelmedi mi?
Ben buradayım. Ah, sarsak Lancelot tacımı kaybetti. Ama onu geri getirir getirmez şeytani istilacıyı yenmek için hazır olacağım.
İstilacı mı? Çabuk çayı saklayın.
Ben postacıyı karşılayacağımızı sanıyordum.
Hiç korkma Marjorie. Eğer yenilmesi gereken bir kişi varsa o işi ben yaparım.
Çok tatlısın hayatım. Postacı geliyor mu acaba?
Gelmek üzere.
sekiz saat on yedi dakika ve on iki saniye sonra.
Şu sersem Lancelot nerede kaldı? Oyalanmayı kes artık.
Aa, acaba durumu iyi mi merak ettim.
Bence iyidir.
Ya nereden biliyorsun?
Aksi takdirde iyi olamayacak da ondan.
Bakın, bütün bu olanlar beni birazcık gerdi. Şimdi konuyu açıklığa kavuşturalım. Havada uçan büyük madeni bir şey gelip üzerimize bir demet kağıt mı atacak yani?
Cesaretini topla Wendell, metin ol.
Ben bu işte cesaret toplamaya gerek görmüyorum. Eve gitsem daha iyi. Balkonumdan etrafı daha rahat seyredebilirim.
Bu heyecanı kaçıracak mısın yani?
Hiç kimse üzerimize bir şey atmayacak.
Çok haklı çünkü o uçak adaya bile yaklaşamayacak. Ben olduğum sürece buna izin veremem.
Boş versene.
Ee, nerede kaldı bu?
Göremediğimize göre henüz gelmedi değil mi?
Ee, cennet adamımızın huzurunun yeni icat edilmiş bir zamazingo tarafından bozulmasını istemeyiz.
Teşekkür ederim. Ah, bu sersemlere bütün gün aynı şeyi anlattım.
Aa, iste ya da isteme radarımda bir nokta yanıp söndüğünde geliyor demektir.
Ben Deniz Floyd Başkafa Nichols geliyorum. Orada mısınız?
Boş kafamı çok güven telkin edici.
Orada kimse var mı? Bayır Çimen?
Sesin çok iyi geliyor Floyd.
Oh, sesin düğmesini biraz kıs Çayır Çimento.
Affedersin, biraz heyecanlandım. Radarda göründü, radarda göründü.
Radarda ben varım.
Radarda ne var?
Beni radarda gördün mü?
Lu, in oradan hemen.
Burada çok yoğun kara bulutlar içindeyim. Bir çeşit sinyal gönderebilirseniz hedefi rahatça bulabilirim.
Anlaşıldı eski dostum. Projektör yandı.
Projektör yanmadı.
Etrafta bir işaret görüyor musun? Ya ben de göremiyorum. Eğer bir işaret olsaydı mutlaka burnum kokusunu alırdı. Yandık desene.
O da ne demek? Melisa ve Max'ten ilk mektuplarım yolda. Evimden bir parça bana doğru geliyor.
Çay vakti.
Seni korurum balım benim, panik yapma.
Alfred, beni yere bırakır mısın?
Ya ben ne yapacağım? Korkumdan altımı ıslatmak üzereyim.
Lancelot, sabrım artık tükenmeye başladı. Ya tacım ya da yaşamın.
Zil çaldı. Lancelot'un başı dertte, bana yardım edin.
Çabuk olun, onu kurtarın. Durun, tacımı aldığından emin olun.
Çek.
Au! Tamam tamam, fikrimi değiştirdim. Adayı alabilirsin. Sadece benim zavallı canımı bağışla.
Kadınları ve çocukları bırakın, başkalarınızı kurtarın.
No, canlarını yakalım dostum. Ha. Amanın burada kör uçuşu yapıyorum. <laughs> Sonra görüşürüz çayır çimen fareleri. Güvertenizi temiz, ayaklarınızı da kenardan uzak tutun.
Hey bekle. Merhaba demek için bile durmadın. O gidiyor.
Gidiyor mu? Ah, başardım. Ey, bundan bir parça ister misin?
Lancelot, tacım nerede?
Kaplumbağa adayı kurtardı. O büyülü aleti buradan kaçırttı.
Cesur çocuktur şu Lancelot. Tıpkı bana benzemiş.
Peki bu kadar çok pastayı kim yiyecek?
Geçti mi?
Daha değil. Posta geldi.
Hey, postayı boş verin. Benim tacıma ne oldu? Benim tacımı getirmemiş. Tacım, zavallı tacım. Aa, yeter. İzleyen olmadıktan sonra afra tafranın hiçbir anlamı yok.
En ufak siparişte bile ücretsiz gönderi. Tayvan'ın bazı bölgelerine ve kutuplara gönderilmez.
Sizi tebrik eder, bu mektupla tam kırk milyon dolar kazandığınızı bildiririz.
Acele edersem gelecek seferki siparişimle indirim kazanabilirim.
En az yedi üyeliğim olursa güzel bir şal hediye edeceklermiş bana.
Aa, Melissa ve Max nasıllarmış?
Kimin umurunda? Ben buraya gelince Johnny'nin en iyi arkadaşları olduğuna karar vermişler. Buna inanmıyorum. Johnny'nin. Bir düşünsene, squash oynamaktan hoşlanan bir kızla kim arkadaş olmak ister ki?
Aa, üzüldüm.
Aa, boş ver. Öyle dostu olanın düşman olmasına gerek yok. En azından sen ve Lou varsınız. En azından sen varsın işte.